Amerika'nın önde gelen gazetelerinden New York Times'ın iddiasına göre işgalci İsrail, Hamas'ın ülkenin güneyine yapacağı operasyona ilişkin planlarını saldırı gerçekleşmesinden bir yıldan fazla bir süre önce elde etti. New York Times'ın bu haberi Kassam Tugayları'nın Aksa Tufanı operasyonuyla istihbarat zafiyeti gösteren Mossad'ın zedelenen imajını yeniden yukarıya çıkarma çabası olarak algılandı. İsrailli yetkililer Eriha Duvarı kod adı verilen kırk sayfalık bir gizli istihbarat belgesiyle Hamas tarafından gerçekleştirilen yedi Ekim'deki saldırıyı ayrıntılı olarak özetlediğini iddia etti. Ancak İsrail'in bu istihbaratı değerlendirmediği öne sürüldü. İddiaya konu olan belgenin aynı zamanda Hamas'ın İsrail'in hassas askeri bilgilerine erişimi olduğunu da gösterdiğini belirten yetkililer, Filistinli direnişçilerin bu kadar geniş kapsamlı bir saldırıyı gerçekleştiremeyeceği yönünde değerlendirme yaptığını ifade etti. Haberde New York Times tarafından incelenen planda saldırının ayrıntılı olarak yazdığı ileri sürüldü. Mossad'ın Aksa Tufanı operasyonuyla çöken algısını düzeltme çabası olarak değerlendirilen haberde şu ifadelere yer verildi. Belge, saldırının başlangıcında roket yağmuru yapılması, insansız hava araçlarının sınır boyunca güvenlik kameralarını ve otomatik makineli tüfekleri etkisiz hale getirmesi ve silahlı kişilerin yamaç paraşütü, motosiklet ve benzeri araçlarla kitleler halinde İsrail'e akması çağrısında bulunuyordu. Bunların hepsi yedi Ekim'de gerçekleşti. Amerika'nın önde gelen gazetesi New York Times'ın bugün yaptığı habere benzer bir haberde geçtiğimiz haftalarda İsrail'in Haaretz gazetesinde yazılmıştı. Haaretz'e göre İsrail askeri istihbaratının olası bir Hamas saldırısı hakkında ayrıntılı bilgiye sahip olduğunu öne sürmüştü. Tüm bu çabaların İsrail İstihbarat Servisi Hamas'ın yedi Ekim'deki operasyonunu nasıl engelleyemedi sorusuna karşılık olarak yapılan algı operasyonları olarak değerlendirildi.